Şimdiye kadar yaptığınız tüm kahvaltıları unutun. Çırağan Delux Botanik Park'ta eşsiz bir kahvaltı yapmaya hazır mısınız? Tire'de hizmet veren Çırağan Delux Botanik Park, birbirinden lezzetli ürünleriyle sizlere eşsiz bir kahvaltı hizmeti sunuyor. Çırağan Delux Botanik Park'ta güzel bir kahvaltının ardından havuz keyfi sizleri bekliyor. Yüzme havuzumuzda yüzebilir ve eşsiz doğa manzarasında güneşi batırabilirsiniz. Dilerseniz havuz manzaralı restoranımızda enfes bir akşam yemeği yiyebilirsiniz. Çırağan Delux Botanik Park sizlere tam gün tatil keyfi sunuyor. Bizce bu fırsat kaçmaz. Ayrıntılı bilgi ve rezervasyon için hemen arayın. Rezervasyon telefonlar sıfır beş yüz elli beş sekiz yüz seksen bir otuz kırk. Adres Tire Selçuk Yolu, Çayırlı Köyü Yörükler Yolu mevki, Tire İzmir.